üç ay, tam olarak bu kadar süre. Bu Rus roket atarı Ukrayna ordusuna dehşet saçıyor. Gün be gün B M otuz Smirch çoklu roket atarından atılan roketler Ukrayna araçlarını, altyapısını ve hatta askerlerini vurdu. Korkutucu olan şu ki bu canavar tüm roketlerini otuz sekiz saniyede ateşleyebiliyor. Tam olarak konuşursak aynı hızla toparlanıp güneşe uzaklaşabiliyor. Bu da karşı saldırıyı neredeyse imkansız kılıyor. Başlangıçta Ukrayna'ya neyin vurduğuna dair hiçbir fikirleri yoktu. Aslında bazı roketler adeta hiçbir yerden gelmiş gibi görünüyordu. Bazıları ise rastgele Herson, Mihaylayev ve Zaporijya bölgelerinde sivil alanlara çarpıyordu. Hedeflerini bulmak için haftalarca süren gözetim yaptılar ve sonunda Rusya'da otuz kilometreden fazla saklanırken buldular. B M otuzun açık arazide roket fırlatıp birkaç dakika içinde toplanarak yakındaki ormanda kaybolmasını gerçek zamanlı izlediler. Ama Ukrayna onun bir kez daha kaçmasına asla izin vermeye niyetli değildi. Birkaç dakika içinde fırlatıcıya doğru iki kamikaze drone gönderdiler ve bunlardan biri füzeye isabet etti, sistemi tamamen yok eden büyük bir patlamayı tetikledi. Şimdi size sadece bu tehditkar roket atarı değil, aynı zamanda on iki milyar dolardan fazla değerinde Rus askeri teçhizatını, iki binden fazla tankı ve üç binden fazla zırhlı muharebe aracını yok eden inanılmaz ekibi tanıtmak istiyorum. Ukrayna Ulusal Muhafızlarının Özel Kuvvetler Birimi, Lazars grubu. On iki milyar dolarlık yıkımdan bile daha şaşırtıcı olan şey, bu grubu yöneten adamın profesyonel bir asker olmaması. Aslında kendisi bir film yapımcısı. Bu elli altı yaşındaki adam küçük bir gönüllü ekibini Ukrayna'nın en etkili insansız hava aracı savaş birimlerinden birine dönüştürdü. Çağrı adı Lazar olarak bilinen Pavlo Yazarov ile tanışın. Savaştan önce Pavlo Yazarov, büyük bir televizyon stüdyosunun ortağı ve popüler bir siyasi tartışma programının yapımcısı olarak biliniyordu. Pavlo Yazarov bugün Ukrayna'nın en etkili İHA birimini yönetiyor. Bu grup son üç yıldır gölgelerdeydi. Kimse onların kim olduğunu bile bilmiyordu. iki bin yirmi beş Ağustos'ta her şey değişti. Forbes Ukrayna, Yedozadov'u kapağa taşıyarak grubun büyük başarılarını dünyaya duyurdu. iki bin yirmi üç Eylül'de kurulan Lazar'ın grubu, her ay yaklaşık üç yüz milyon değerinde Rus ekipmanını yok etti ve tümü video kanıtlarıyla doğrulandı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'na göre yok edilen her beş Rus tankından biri onların sayesinde imha edildi. Rusya, işgal başladığından beri yaklaşık on bir bin üç yüz tank ve yirmi üç bin beş yüzden fazla zırhlı araç kaybetti ve sadece Lazar'ın grubu bu tank kayıplarının yaklaşık yirminin sinden sorumlu. Ulusal Muhafızların yirmi yedi Tugayı'nda faaliyet gösteren bu birlik çoğunlukla yetenekli drone pilotu olan sivillerden oluşuyor. Her şey liderleri Pavlo Yedozadov'un Rusya iki bin yirmi ikinin sonunda işgal başlatınca gönüllü olmasıyla başladı.
Yalnızca organizasyon yeteneği ve sıra dışı düşüncesiyle Ukrayna'da eşi benzeri olmayan yeni bir drone savaş ekibi kurdu. Onun liderliğinde Lazar'ın grubu küçük bir gönüllü projesinden Ukrayna'nın en ölümcül ağır bombardıman drone birimine dönüştü. Tüm cepheye konuşlandırılmış bin üç yüzden fazla savaşçıyla bugün ekipler cephe boyunca her on kilometrede ve çoğu gece konuşlandırılıyor. doksan yüz insansız hava aracı ekibinden oluşan bir ordu Rus birliklerine yeni bir kabus yaşatmaya hazırlanıyor. Biraz dinlenmeye çalışıyorlar. Bakın, Lazar'ın grubunu öne çıkaran ve çok tehlikeli yapan şey, yenilikteki yetenekleri. Sıradan donanım ve rastgele parçaları alıp onları kimsenin hayal edemeyeceği şekilde yıkıcı silahlara dönüştürüyorlar. Örneğin iki bin yirmi ikinin ortalarında Yedazatov sigara kaçakçılarından yaklaşık on bin değerinde kaçak bir tarım drone'u ele geçirdi. Sovyet dönemine ait bir tank savar mayınını ona bağladı, onu bir silaha dönüştürdü ve böylece modern savaşın yüzünü gelecek nesiller için değiştirdi. Başlangıçta dronlar görüş hattı radyo sinyallerine bağlıydı. Ancak Yeduzatov'un ekibi ağır dronlara Starlink terminalleri ekleyerek bunu değiştirdi. Bu, pilotların cephede risk almadan dronları uydu internetiyle uzaktan kontrol edebileceği anlamına geliyordu. Bu devrim niteliğindeydi. Birkaç bin dolarlık bir drone, ucuz ve ölümcül bir bombayla birleştiğinde birden düşman topraklarına onlarca kilometre girebiliyordu. Tüm bunlar olurken pilotları bir sığınakta güvenle oturuyor, tamamen tehlikenin dışındaydılar. üç yılı aşkın sürede Lazar'ın grubundan sadece on altı kişi çatışmada öldü. Bu, üstlendikleri tehlikeli görevlere göre oldukça düşük bir sayı. iki bin yirmi ikiden önce bir ülke düşman hattının bu kadar gerisindeki hedefleri vurmak isterse, ya yüz binlerce dolara mal olan füzelere güvenmek zorundaydı ya da pilotlarını tehlikeli bir şekilde ön saflara göndermek, hayatlarını riske atmak zorundaydı her bir görevde. Ve Rusya bugün hala tam olarak bunu yapıyor. Yani bunu girişte açıkça gördük. Sadece tek bir hedefi vurmak için on milyon değerinde bir roket atarı nasıl konuşlandırdıklarını gördük. Bir diğer büyük sorun ise standart ticari drone pillerinin en fazla yirmi ya da otuz dakika dayanmasıydı. Lazar'ın grubu sorunu dronlara büyük pil paketleri takarak çözdü. Teknisyenler her drone'a iki yerine on sekiz pil paketi yerleştirdi. Artık daha önce sorti başına iki hedefe saldırabilen bir drone, uzatılan uçuş süresiyle bir gecede on altı hedefe saldırabiliyor. Lazar'ın grubunun Baba Yaga adını verdiği faydalı yükte bile dronlar çok yönlü ve her türlü mühimmatı taşımak için tasarlanmış. Bazı dronlar üç D baskılı otomatik bırakıcı ile çoklu el bombası bırakabilirken diğerleri tek güçlü savaş başlığı taşıyor. Buna modifiye tank savar mayını veya yüz elli beş milimetre ve top mermisi de dahil. Bu esneklik, Ukrayna birliklerinin ya farklı düşman mevzilerini vurmasına ya da ateş gücünü odaklayıp sığınakları ve zırhlı araçları hassasiyetle imha etmesine imkan tanıyor. Yani burada rastgele el bombası atan birkaç drone meraklısı yerine Yedazadov, McDonald's'ın organize, son derece verimli ve ölümcül bir drone versiyonunu inşa etti. iki bin yirmi üç ortalarında Ukrayna dronları ön cepheden üç kilometre uzağa zor ulaşabiliyor ve kolayca hedef oluyordu. Ama şimdi zırhlı araçları tespit etmek, düşman hatlarının yirmi kilometre gerisinde bile zorlaştı. Hedeflerin bu kadar azalması bile ne kadar etkili olduklarını gösteriyor ve işleri biraz daha ilginç hale getirmek için Ukrayna Rus tanklarını patlatmayı adeta bir rekabet sporuna dönüştürdü. Bu yüzden artık resmi olarak skor tutmaya başladılar. Drone ekibi bir askeri öldürmek için, on iki tankı patlatmak için, kırk çoklu roket atarı yok etmek için, elli ve düşman piyade yoğunluğunu ortadan kaldırmak için on iki sıfır puan alıyor. Evet, savaşmayı bir video oyunu liderlik tablosuna çevirmek tartışmalı görünebilir ama bu bir savaş. Bu puan tablosuna kim hükmediyor tahmin et, Lazar'ın grubu mu? iki bin yirmi beş Haziran'da Yedazarov'un birimi diğer takımlardan iki beş kat fazla puan aldı. Tanklar, zırhlı araçlar ve yok edilen topçular gibi. Bu yaz Lazar'ın grubu ayrıca cephe gerisindeki elli yüz kilometre uzaklıktaki düşman topçusunu avlamaya başladı. Bu, diğer first person view dronların ulaşamayacağı bir mesafe ve bu nedenle şimdiye kadar en iyi dört ekibin toplamından fazla Rus topçusunu etkisiz hale getirdiler. Bu kadar yüksek skorlar elde etmelerinin nedeni titiz doğrulama yöntemleridir. B M otuz Smirch roket atarını avladıklarında gördüğümüz gibi bu ekip diğerlerinden çok daha iyi bir şekilde koordinasyon sağlıyor. Asla rastgele bir drone kalkıp bir şey tespit edip bombalamıyor. Bunun yerine sistematik bir yaklaşım kullanıyorlar. Bir drone düşman mevzilerini keşfediyor, bir diğeri hedefi yakından takip ediyor ve sonunda birkaç saldırı drone'u işi bitirmek için devreye giriyor. İlk drone hedefi kaçırırsa ya da bir şeyler ters giderse işi bitirmek için her zaman hazırda başka bir drone oluyor. Tam olarak bu şekilde on milyonluk Rus kitabını indirdiler. Donetsk'teki M bir hava savunma sistemi ilk olarak bir drone fırlatıcının saklandığı sığınağı bombaladı ve Rus ekibini yer değiştirmeye zorladı. Ama kitap hareket etmeye başladığı anda başka bir drone hızla inip onu parçaladı. Görevi tamamen bitirdi. Lazar'ın grubu bu yöntemlerle hem çok yüksek isabet oranlarına ulaşıyor hem de her öldürmeyi belgeliyor ve doğruluyor. Elbette saldırı videolarını nadiren kamuoyuyla paylaşıyorlar ancak her görüntü doğrudan üst komutanlığa gönderiliyor ve vurulan her hedef bu şekilde doğrulanıyor. Rusya'nın milyarlarca dolarlık askeri teçhizat kaybını inkar edememesinin nedeni bu. Çünkü muhtemelen her tankın yok edildiğine dair görüntüler var. iki bin yirmi dörtte Rusya yaklaşık bin dört yüz ana muharebe tankı kaybederek depolardan eski soğuk savaş tanklarını çıkarmak zorunda kaldı.
Ama dürüst olmak gerekirse bu eski tanklar oldukça işe yaramaz. Çünkü Lazar'ın dronları genellikle onlar daha cephe hattına ulaşamadan bırakın tek bir atış yapmayı, onları bulup yok ediyor. Yeni bir T doksan M tankı üç dört milyon dolara, eski modeller ise hala milyonlara veya yüz binlerce dolara mal oluyor. Bu arada bir Smerch çoklu roket atar beş milyonun bir Buk hava savunma sistemi ise yaklaşık on milyon doların üzerinde. Ekim iki bin yirmi beşte sızan görüntüler ve tanıklara göre Rusya'nın ekipman kayıpları yaklaşık yüz milyar dolara ulaştı. Rus ordusu telafisi mümkün olmayan kayıplarını telafi etmek için çaresizce gülünç önlemler alıyor. Rus komutanlarına göre motorlu ve metal araçlar dronlarca kolayca tespit edilip yok ediliyor. Bu yüzden ulaşım için hayvanlara yöneldiler. Ele geçirilen bir telsiz konuşmasında bir Rus askerinin şikayet ettiği de duyuluyor. Savunma Bakanlığı bize bir eşek yolladı çünkü artık kamyonumuz yok. Elbette Lazar'ın grubu tüm Rus kayıplarından sorumlu değil. Ukrayna'nın topçu, tank savar ve drone ekipleri de ciddi zarar verdi. Ama Lazar'ın birimi Rusya'nın en değerli hedeflerini, tankları, topçu bataryalarını, hava savunma sistemlerini ne kadar amansızca avladıklarıyla öne çıkıyor. Bu pahalı varlıkların verdikleri zararın bu kadar şaşırtıcı olmasının nedeni budur. on üç Şubat iki bin yirmi üç gecesi Rus kuvvetleri tank ve zırhlı personel taşıyıcılar dahil otuz iki araçla sürpriz bir mekanize saldırı başlattı. Onlar için ne yazık ki Lazar'ın drone operatörleri konvoyun yaklaştığını fark etti. Düşmanın geçmesine izin vermek yerine hemen harekete geçtiler. Birden fazla bombardıman drone'u düşman konvoyuna doğru havalandı, her aracı termal kameralarla tespit etti ve bombaları birbiri ardına bırakmaya başladı. Dakikalar içinde otuz iki araçtan yirmi yedisi yanan enkaza dönüştü. Bu konvoy ön hatta ulaşsaydı ne kadar yıkıma sebep olabileceğini bir düşünün. Ukrayna bu operasyonda yalnızca küçük bir drone kaybetti. Rus güçlerine verilen on milyonlarca dolarlık zarara kıyasla bu çok daha düşük bir bedeldi. Başka bir olayda yaklaşık otuz Rus tankı ve B M P piyade savaş aracı bir araya toplanmış, koordineli bir saldırı başlatmaya hazırlanıyordu. Yine de Lazar'ın drone operatörleri izliyordu ve tam zamanında ağır silahlı drone sürüsü içeri girip otuz zırhlı aracı yok etti veya etkisizleştirdi. Ve bir de şu var, kesinlikle bahsetmeye değer özellikle komik bir olay. Ağır bombardıman drone'u görevden dönerken bir Rus Buk M B hava savunma sistemi tespit etti. Ama drone zaten mühimmatını bırakmıştı. Drone operatörü Rus aracı ilerlerken doğrudan üstüne nazikçe inmeye karar verdi. Kısa süre sonra Ruslar araçlarını park edip sohbet etmek için indiklerinde sonunda drone'u fark ettiler. Şaşkın halde Ruslar dikkatlice bir sopayla drone'u dürtmeye başladılar. İşte o anda Ukraynalı operatör drone'un uzaktan patlatma mekanizmasını devreye soktu. Ve gerisi tarihe karıştı.
Lazar'ın grubunun en dikkat çekici yanı, üyelerinin yüzde doksan sekizinin eski sivillerden oluşması. Bunlar yakın zamana dek askeri deneyimi olmayan erkek ve kadınlardır. Onlar girişimci, bilişim uzmanı, mühendis, öğrenci ve televizyon yapımcısıydı. Yedazadov'un gizli potansiyeli fark etmede özel bir yeteneği varmış. Örneğin askeri geçmişi olmayan genç bir kadını genelkurmay başkanı olarak atadı. Çünkü birimin hızla büyüyen operasyonlarına çok iyi uyum sağlayan mükemmel organizasyon becerileri var. Normalde bu pozisyon deneyimli bir subaya verilirdi. Ancak Yedazarov yeteneği rütbe ve kıdemden üstün tutuyordu. Onun güveni ve yetenekli siviller, Rusya ordusunu dört yıldır geride tutan katı doktrinlere takılmadan yeni fikirlerin özgürce gelişmesini sağladı. Lazar'ın grubunun belki de en bilinen üyesi, kod adı Fishnav olan bir drone pilotudur. Savaştan önce Fish, hobi olarak drone uçuran bir işletme sahibiydi. Sonunda birimin en ilk günlerinde Yedazadov'un ilk drone pilotu oldu. Bugün Kaptan Fish büyük ün kazandı ve beş yüzden fazla Rus askeri teçhizatını yok etmesiyle tanınıyor. Başarısına rağmen Lazar'ın grubu hala bazı büyük sorunlarla karşı karşıya. Yedazarov, birimin maddi açıdan zorlandığını defalarca belirtti. Ukrayna'nın iki bin yirmi beş savunma bütçesinde Lazar'ın grubuna doksan beş milyonun altında bir miktar ayrılmıştı. Bu çok gibi gelse de iki bin yirmi beş sonuna kadar tam operasyon için kesinlikle yeterli değil. Bütçe kısıtlamaları birliğin insansız hava aracı üretimini potansiyelinin yüzde otuzuna düşürdü ve eğitimli ekiplerin sadece üçte biri her gece drone bulabiliyordu. Bu özellikle sinir bozucu çünkü birlik yeterli finansman sağlandığında endüstriyel ölçekte sonuçlar elde edebileceğini sürekli olarak kanıtladı ve bu mali baskı Yedazarov'un operasyonları mümkün olduğunca maliyet etkin bir şekilde yürütme konusundaki kararlılığına rağmen devam ediyor. Bir diğer önemli sorun Rusya'nın uyumudur. iki bin yirmi dördün başlarından itibaren Rusya özellikle insansız hava araçlarını engellemek veya yakalamak için tasarlanmış elektronik harp sistemlerine büyük yatırımlar yapmaya başladı. Kamuflaj tekniklerini geliştirip değerli ekipmanları sıkça taşıdılar, sahte hedefler yerleştirdiler, ayrıca kritik varlıkları korumak için duman perdeleri ve anti-drone silahları kullandılar. Lazar'ın grubu önde kalmak için sürekli yenilik yapmak zorundaydı. Drone kontrolünü güçlendirmek, radara yakalanmamak için alçaktan uçmak veya Rusya'nın elektronik harp sistemlerini önce ortadan kaldırmak için Ukrayna birlikleriyle koordinasyon sağlamak gibi. Ancak azalan finansman ve sınırlı operasyonel kapasiteyle Ukrayna'nın drone savaşındaki üstünlüğü yakında kaybolabilir.
Artık Ukrayna dronlarının cepheye yakın Rus ekipmanlarını kolayca avladığı günler geçti. Drone ekipleri hedef bulmak için artık sık sık Rus bölgelerine yirmi otuz kilometre giriyor. Bu da görevleri daha riskli ve karmaşık yapıyor. Artık başarılı saldırılar daha dikkatli keşif ve yüzlerce sorti gerektiriyor. Bu da pilotların önceden kolayca yaptıklarını elde etmek için daha çok çalışmaları gerektiği anlamına geliyor.
Bu tür videoların sorunlarından biri çok sayıda drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara veya Rus askerlerine zarar verilmese bile videoda YouTube genellikle videolarımızı para kazanma dışı bırakıyor ya da kısıtlıyor. Aslında geçen hafta YouTube'a göre dört savaş videomuz para kazanma dışı bırakıldı. İnsansız hava aracı saldırılarını göstermek ya da cephe hattından görüntüler paylaşmak reklam verenler için uygun değil ve bu yüzden videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bu nedenle bunları anlatmanın önemli olduğuna inanıyor ve bu amaçla Business Basics platformumuzu başlattık. Onu sıfırdan yaptık, bu yüzden kısıtlamamız yok. İnsansız hava aracı saldırımızı bulanıklaştırmak zorunda değiliz, cephe hattı görüntülerini bulanıklaştırmak zorunda değiliz ve Rus hava üslerinin yok edildiği görüntüleri bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Bunun dışında aslında sitede hiç reklam yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenler haberlerimizden memnun değil diye kendimizi sansürlemiyoruz. Siteyi reklamlardan değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Bu tarz haberlerle ilgileniyorsanız destek olabilirsiniz. Ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz bonus içeriklere ulaşmak istiyorsanız kesinlikle basics insider nokta com'a katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da ekrandaki Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şu ana kadar yüklediğimiz tüm içerikleri ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca yayınlarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Çok teşekkürler. Benim adım Sam. Sonraki videoda görüşmek üzere.